Peki ya size, bolluğun elinizden kayıp gitmesinin gerçek nedeninin zekanızla, şansınızla veya yorulmadan çalıştığınız saat sayısıyla hiçbir ilgisi olmadığını açıklasam? Derin bir nefes alın ve şimdi avuç içlerinize bakın. Taşıdıkları görünmez ağırlığı hissedin. Bileğinizde tam olarak dokunabileceğiniz küçük bir fiziksel alan var ki, bu alan refahınız için görünmez bir baraj görevi görüyor. Bu kapı kapandığında tüm hayatınız boyunca savaşabilirsiniz. Ancak akış asla içeri girmeyecektir. Bugün elinizi tutacağım ve içinde mühürlü olduğunu bile bilmediğiniz o portalı nasıl açacağınızı göstereceğim. Muhtemelen çevrenizde can sıkıcı bir örüntü fark etmişsinizdir. Bazı insanlar sizden çok daha az çaba sarf ediyor gibi görünüyor. Ancak finansal hayatları sakin bir nehir gibi akıyor. Daha zeki değiller, doğaüstü yetenekleri yok ve genellikle sizden çok daha zorlu geçmişlerden geliyorlar. Yine de fırsatlar onları buluyor. Bu arada siz plan yapıyorsunuz, her kuruşunuzu biriktiriyorsunuz, dinlenmenizden fedakarlık ediyorsunuz ve her döngünün sonunda hiçbir ilerleme kaydetmediğinizi hissediyorsunuz. Bu, koşu bandında maksimum hızda koşmaya benziyor. Ter gerçek, yorgunluk yıkıcı ama manzara değişmiyor. Şu durumu hayal edin. Evrenin sizi cezalandırmadığını keşfetseniz nasıl hissederdiniz? Kötü karma değil, yetenek eksikliği de değil, tamamen fizyoloji. Kolunuzun iç kısmında, elinizin tabanının hemen altında, iki tendon arasında küçük bir çukur var. Eski Doğu üstadları bu bölgeye yoksulluk kapısı adını vermişlerdir. Bunun nedeni sefaleti çekmesi değil, kasılıp kilitlendiğinde biyolojik ve enerjik alma kapasitenizin felç olmasıdır. Kaynakları kendinize çekebilirsiniz ancak bunlar buharlaşır. Para gelir ve ertesi gün beklenmedik bir masraf ortaya çıkar. Kelimenin tam anlamıyla parmaklarınızın arasından kayıp gider. Bu şiirsel bir metafor olmaktan çıkıp anatomik bir tepkiye dönüşür. Elleriniz çabanız ile dünya arasındaki son bağlantı noktalarıdır. Kavrar, teslim eder, kucaklar ve bırakır. Bu hareketlerin her biri eski uygarlıkların hayati güç dediği elektriksel sinir uyarıları tarafından yönlendirilir. Bileğinizdeki bu ana yol kronik stres nedeniyle daraldığında tüm enerjinizi dünyaya vermeye devam edersiniz. Ancak geri dönüş yolu tıkanır.
Giriş kapıları içeriden kilitlenmiştir. En ironik olanı ise bu anahtara her gün rastlamanızdır. Saat kayışınızı ayarlarken veya gerginlik anında kollarınızı kavuştururken bedeniniz içgüdüsel olarak o noktayı arar. Rahatlama için feryat eder. Bundan sonra artık içgüdüyle değil, saf farkındalıkla hareket edeceksiniz. Ataların kader haritası iyileştirmek üzere olduğumuz şeyin ciddiyetini anlamak için bir adım geri atmamız gerekiyor. Bir an için gözlerinizi kapatın ve binlerce yıl öncesinin Çin'inin yoğun, sessiz atmosferini hayal edin. İmparatorluk köşklerinde sağlık sadece acıdan arınmış bir beden olarak değil, insan anatomisinin görünmez yollarından akan refahın serbest akışı olarak görülüyordu. Saray şifacıları ilginç bir şeyi dikkatle gözlemlediler. Hizmetkarlar ve danışmanlar arasında doğal olarak lütuf ve zenginlik çekenler varken, sorgusuz sualsiz sadakat gösteren diğerleri sürekli kıtlık içinde yaşıyordu. Bu insanların bedenlerini haritalandırarak cevabı derilerinin dokusunda buldular. Refah içinde yaşayanlarda nabzın merkezi sıcak, yumuşak, atan, neredeyse canlıydı. Mücadele ve yoksunluk içinde yaşayanlarda ise aynı nokta sert, soğuk, kimsenin çözemediği bir denizci düğümü gibiydi. Kapı kapalıydı. Ancak bu algı tek bir imparatorluğa özgü değildi. Binlerce kilometre uzakta Hindistan'ın kadim Ayurveda gelenekleri vücudun bu kesişim noktalarına hayati merkezler adını vermişti. Bilek, değerli bileklik olarak biliniyordu. İnsanın kaderini taşıdığı tam nokta. Alın veya ellerin çizgisi üzerinde değil, orada yaşam nabzının yüzeyden milimetrelerce uzakta attığı yerde. Büyük evliliklerden önce yapılan eski ritüellerde anaerkillerin ilk eylemi müstakbel gelinlerinin kollarına dokunmaktı. Sert, soğuk nabızlar o eve kıtlığın girebileceğine dair bir alarm gibi geliyordu. Saatlerce o bölgeye sıcak yağlarla masaj yapılıyor, bolluğa giden yolların gelecekte sonuna kadar açık olması sağlanıyordu. Daha da doğuya doğru yolculuk eden Japonya'daki el ile şifa ustaları titiz bir eğitimden geçtiler. İlk ve en zor ders, başkalarını nasıl iyileştirecekleri değil, kendi kanallarını nasıl açacaklarıydı. Bilekleri tıkalı bir şifacı, vücudu geri alamadığı halde bir şey vermeye çalışırken kendi özünü tüketip hastalanırdı. Bunun derinliğini fark ediyor musunuz? Hiçbir zaman kesişmeyen, okyanuslar ve çöllerle ayrılmış kültürler tam olarak aynı kadim sonuca vardılar.
Finans okullarında veya profesyonel başarı üzerine yazılmış çok satan kitaplarda neden bu kadar dönüştürücü bir şey öğretilmiyor? Cevap derin bir rahatsızlık yaratabilir. Takım elbiseli ve kravatlı kötü adamların yönettiği küresel bir komplo yok. Çok daha sessiz bir şey söz konusu. Bu bilgi karlı değil. Bir düşünün, kişisel gelişim sektörü başarıya giden anahtarı bulmak için başka bir kurs satın almanız, başka bir uygulamaya abone olmanız veya başka bir seminere katılmanız gerektiği fikrini satarak milyarlar kazanıyor. Size bolluğa geçişin kelimenin tam anlamıyla derinizin altında sıfır maliyetle olduğunu söyleyerek kim nasıl kâr edebilir ki? Bu bilgelik gölgelerde saklı kaldı. Annelerden kızlarına fısıltılarla aktarıldı. Bu kanalları açmanın sorumluluk gerektirdiğini anlayan çok seçkin insan çevrelerinde kaldı. Bu noktaya tesadüfen gelmediniz. Denemekten, denemekten ve hiçbir sonuç görmemekten kaynaklanan yorgunluk sizi buraya getirdi. Sinir bilimin kararı, yüzyıllar boyunca imparatorluk saraylarından Tibetli keşişlere kadar bir yolculuk yaptık ancak merak ediyor olabilirsiniz. Bu, bugün yaşadığımız gerçek, somut dünyada nasıl geçerli? Tüm bu kadim bilgeliğin büyüsü körü körüne inanç gerektirmemesindedir. On yıllarca enerji kavramlarına burun kıvıran modern bilim, nihayet eskilerin saf sezgi yoluyla zaten bildiklerini haritalamaya başladı. Gelin kollarınızın mimarisini nörobiyoloji perspektifinden inceleyelim. Ön kolunuzun iç kısmı, tüm vücudunuzdaki en yüksek sinir yolu yoğunluklarından birine ev sahipliği yapar. On binlerce sinir lifinin küçücük bir alana sıkıştırılmasından bahsediyoruz. Bu bölge sadece bir şeyin sıcak veya keskin olup olmadığını size bildiren telefon telleri gibi davranmakla kalmaz. Beyninizin karar verme ve duygusal merkezlerine bağlı yüksek hızlı bir fiber optik kablo gibi doğrudan bir hatta sahiptir. Dinlerken kolunuzdaki nabzı hissedin. Bileğinizdeki o vadi boyunca uzanan medyan sinir, korkularınızın, sevinçlerinizin ve travmalarınızın merkezi olan somatosensoriyel korteks ve limbik sistemle yakından iletişim kurar. Ancak asıl dönüm noktası, araştırmacıların kronik stresin etkilerini gözlemlemeye başlamasıyla geldi. Biriken faturalar, belirsizlikler ve iş yükü nedeniyle oluşan sürekli tetikte olma hali. Bu stres, ellerinizin ve kollarınızın kaslarında kalıcı bir mikro gerilim yaratır. Bu sertliğe o kadar alıştınız ki yeni normaliniz haline geldi. Bu görünmez kas zırhı sinirleri ezer ve kan dolaşımını mikroskobik ama yıkıcı bir şekilde kısıtlar. Sonra ne olur? Sinir sinyalleri yavaşlar.
Fiziksel dünyayla etkileşim kurma yeteneğiniz ile beyninizin ödülleri işleme biçimi arasındaki bağlantı kesilir. Çevresel gerilim ve beyin aktivitesi arasındaki ilişki üzerine yapılan son araştırmalarda bilim insanları ellerdeki sertliğin doğrudan beyninizin geleceğe yönelik planlama, dürtü kontrolü ve temel olarak finansal kararlarınızı yöneten bölgesi olan prefrontal korteksi etkilediğini belirtmişlerdir. Açıkça söylemek gerekirse, savunma halinde yaşarken, nefesinizi tutarken, dişlerinizi ve yumruklarınızı sıkarken beyniniz savaşta olduğunuzu anlar. Ve savaş zamanlarında kimse refah içinde yaşamaz. İnsanlar sadece hayatta kalır. Rahatlatıcı olan şey, beyninizin esnekliğinin tam tersi bir yolun izlenmesine izin vermesidir. Bilinçli olarak bloke olmuş dokuları manipüle ederek, alıcı kapılarını masaj yaparak zihninize kayıtlı bir barış mektubu gönderirsiniz. Fizyolojik olarak şunu iletirsiniz: Tehdit geçti, kalkanları indirmek güvenli, tekrar alabiliriz. Bir zamanlar akışı uyandırmak olarak adlandırılan şey, çağdaş tıp tarafından çevresel uyarım yoluyla bilişsel modülasyon olarak adlandırılıyor. Özü değişmeden kalır. Vücudunuz, finansal gerçekliğinizin uzaktan kumandasını elinde tutar. Tıkanıklığınızın üç katmanı sinir bilimi açılan kapının var olduğunu ve acınızı doğruladığını bilmek büyük bir rahatlama. Ama bu geçidi açmadan önce nasıl ve neden kapandığı gerçeğiyle yüzleşmeniz gerekiyor. Eski bir acıyı hatırlamadan önceki o 3 saniye ve her şey yeniden acımaya başlıyor. Vücuttaki tıkanıklıklar tam olarak böyle işliyor. Bir gecede oluşmuyorlar. Değerli bir dişlinin üzerinde biriken toz katmanları gibi sessiz bir süreç. Ellerinizi felç eden üç tam katman var ve en az birinde kendinizi tanıyacağınızdan eminim. İlk engel son derece fiziksel ve modern. Son 24 saat içinde ellerinizin katlandığı rutini düşünün. Cam ekranlarda çılgınca yazı yazdılar. Trafikte direksiyonu sıkıca kavradılar. Ağırlık taşıdılar, temizlediler, ovdular ve düzenlediler. Elleriniz en son ne zaman tamamen boş, hiçbir şey tutma zorunluluğu olmadan dinlendi? Uzuvlarımızı verimlilik pençelerine dönüştürdük. Tekrarlardan dolayı tendonlar köreliyor, gerilim giriş noktasını sıkıştırıyor ve kapılar tamamen mekanik aşınma nedeniyle kapanıyor. İkinci engel çok daha karanlık bir seviyeye iner, duygusal engel. Birisi size içten bir yardım, değerli bir hediye veya hatta derin bir iltifat teklif ettiğinde midenizde oluşan o soğuk hissi hatırlayın.
İlk içgüdüsel tepkiniz neydi? Çoğunluk gibiyseniz utançtan kızardınız. Hediyeyi küçümseme, ihtiyacım yok deme dürtüsü, o kişiye bir iyilik borçlu olduğunuz hissiyle birlikte geldi. Bu erdem değil, bu alçak gönüllülük değil, bu sistemik bir reddetme. Kendinize layık olmadığınızı fısıldadığınız her seferinde veya yeteneğinizin değerinden daha azını kabul ederek maddi bir adaletsizliğe boyun eğdiğinizde bedeniniz bu aşağılanmayı kaydetti. Zihnin sindiremediği duygular kaslarda paketlenip gizlenir. Kırgınlık gergin omuzlarda barınır ancak bolluğu kabul edememe bileklerinizde sağlam bir şekilde kök salar. Üçüncü engel en derin olanıdır. Çünkü tamamen size ait değildir. Bu soyunuzun sessiz mirasıdır. Yalnız yürümüyorsunuz. Sizden önce paraya korkuyla bakan, açlığın, boyun eğmenin ve kıtlığın dehşetini hisseden nesillerce insan geldi. Elleri kanayana kadar çalışan ve asla bir an bile maddi huzur bulamayan büyükanneler ve büyük babalar. Bilim buna epigenetik diyor. DNA'nıza işlenmiş, hücrelerinizin dünyaya nasıl tepki verdiğini şekillendiren travma. Kaslarınızda yüzyıllardır süregelen bir korku taşıyorsunuz. Sık sık hissettiğiniz yorgunluk sadece size ait değil, sizden önce gelenlerin yorucu çabalarının toplamı. Ağırlık gerçek, ancak iyi haber şu ki, bu zincir bugün kendi bedeninizden başlayarak kırılabilir. Anahtar ve arındırma süreci hayatınızı felç eden fiziksel, duygusal ve atalardan kalma hayaletlerle yüzleştiğinize göre artık dönüm noktası geldi. Bu, gözlerinizi kapatıp gökten hazine sandıklarının yağdığını hayal etmekle ilgili değil. Bu, derin bir biyolojik ve duygusal arınma ile ilgili. Şimdi açıklayacağım süreç tam 3 dakika sürüyor ancak 10 yıllarca süren özgürleşmenin gücünü taşıyor. Şu anda kendi iç dünyanızda sessiz bir yer bulun. Baskın olmayan elinizin avuç içini yüzünüze doğru çevirin. Elinizin tabanının ön kolunuzla birleştiği o ince çizgiye bakın. Gözünüzle en görünür iki tendon arasındaki orta çukura doğru, dirseğinize doğru yaklaşık 2 parmak genişliğinde yukarı hareket edin. Diğer elinizin baş parmağıyla hafifçe bastırın. Acı aramıyorsunuz, temas arıyorsunuz. O noktada eşsiz bir hassasiyet var, sanki orada küçük, uykuda olan bir elektrik akımı bulunuyor. Buldunuz mu? Kaderinizin anahtarlarına dokundunuz. Teknik inanılmaz derecede basit ancak mutlak bir farkındalık gerektiriyor. Olgun bir meyveye dokunup hazır olup olmadığını anlamaya çalışan birinin hassasiyeti ve kararlılığıyla dokunuşu koruyun. Saat yönünde madeni para büyüklüğünden daha büyük olmayan küçük, görünmez daireler çizmeye başlayın. Her 2 saniyede bir tam daire. Karnınızı dolduracak şekilde yavaşça nefes alın.
60 saniye boyunca kesintisiz. Bu sürtünme sırasında hareketi durdurun. Dokunuşu biraz derinleştirin ve basıncı 30 saniye daha koruyun. Akciğerlerinizdeki tüm havayı dışarı verin ve sadece hücrelerinizin duyabileceği bir fısıltıyla kendinize şöyle deyin: Kendimi almaya yetkilendiriyorum. Akış serbest bırakılıyor. Yavaşça bırakın. Çok kolay görünüyor, değil mi? Acı çekme kültürümüz bize iyileşmenin acı verici ve pahalı olması gerektiğini öğretiyor. Ama sizi bundan sonra gelecek fırtınaya hazırlamam gerekiyor. Vücut sırlar saklar ve 20 yıldır paslanmış bir boruyu açtığınızda çıkan ilk su asla kristal berraklığında olmaz. Bulanık, çamurlu ve hoş olmayan bir kokuyla çıkar. Refah kanallarınızı temizleme süreci de tam olarak aynıdır. Derin nefes alın ve yıllarca sessiz kaldığınız acıyı hissetmenize izin verin. Bunu uygulamaya başladıktan sonraki ilk birkaç gün içinde anında fiziksel tepkiler hissedeceksiniz. O noktadan yayılan bir ısı, parmaklarınızda yukarı doğru tırmanan bir karıncalanma veya ellerinizin aniden daha ağır ve büyük olduğu garip hissi. Bu, terk edilmiş bir bölgeye kanın ve yaşamın geri dönüşüdür. Ancak tepkiler sadece deriyle sınırlı kalmaz. Anlaşılmaz bir üzüntü kapınızı çalabilir. Gün ortasında, görünürde hiçbir tetikleyici olmadan ağlama isteği duyabilirsiniz. O gözyaşlarını yutmayın. Bunlar eriyen hayal kırıklıklarıdır. Göz ardı edildiğiniz, reddedildiğiniz veya küçümsendiğiniz tüm zamanların anılarıdır ve sonunda bir çıkış yolu bulurlar. Bazıları için belirti öfke olabilir. İş yerindeki geçmiş haksızlıklara veya para konusunda aile içi istismara karşı derin bir öfke. Bırakın içiniz yansın, kağıda yazın ve yırtın. Bu ilk duygusal arınma haftasında uygulamanın etkinliğini zorluyormuş gibi görünen beklenmedik masraflar ortaya çıkabilir. Anlayın, temiz suyun rezervuarı doldurabilmesi için kirli suyun boşalması gerekir. Bol su için rüyalarınızı gözlemleyin ve kendi hayatınız aşkına üçüncü günde rahatsız edici hale geldi diye süreci kesmeyin. Işık direnç eğrisinin hemen ötesindedir. Yeni akış ve alma izni temizliğin acısı geçicidir. Ancak ardından gelen genişleme kalıcıdır. Çok yakında uyandığınızda havanın daha hafif olduğu bir sabah gelecek. Elleriniz gevşemiş, rahatlamış olacak. Sanki görünmez prangalar bir gecede buharlaşmış gibi.
Ve işte burada günlük hayatın sessiz büyüsü kendini göstermeye başlıyor. O 3 dakikayı kapıların bir daha asla paslanıp kilitlenmemesini sağlayacak bir yaşam tarzına nasıl dönüştürürsünüz? Bu içsel teknolojiyi günlük hayatınıza dahil etmeniz için 5 önemli an belirledim. Birincisi, şafak vakti. Sabahleyin trajik dünya haberleri veya iş talepleri telefon ekranınıza girmeden önce yatakta 60 saniye ayırın. Noktalara dokunun, derin bir nefes alın ve gününüzün açıklık içinde başladığına karar verin. İkincisi, müzakere kalkanı. Kritik bir toplantıdan, bir görüşmeden veya bir hizmet için ücret talep etme anından birkaç dakika önce kendinizi izole edin. Noktayı etkinleştirin ve frekansınızı çaresizce ihtiyaç duyan birinden kendi değerini bilen birine dönüştürün. İnsanlar daha ağzınızı açmadan duruşunuzu okuyacaklar. Üçüncüsü, gece yapılan enerji temizliği. Günün sonunda bileklerinize ters niyetle dokunun. Bırakmak. Ellerinizi saran hayal kırıklıklarının yükünden kendinizi arındırın. Dördüncüsü, acil durum düğmesi. Mali kaygı mı vurdu? Bir faturayı görünce göğsünüz mü sıkıştı? Karşı elinizi tüm bileğinizin üzerine koyun ve sadece nefes alın. Bu, kanınızdaki kortizolü saniyeler içinde etkisiz hale getirecektir. Ve beşincisi, uzun bir haftalık ritüel. 15 dakika sessizlik, parmaklarınızı germe, gerginliği atma ve ellerinizi zırhlı ve korkulu kasalar olarak değil, sadece güvenli iletkenler olarak görselleştirme. Omuzlarınızdaki gerginliği bırakın ve şu mutlak gerçeği dinleyin. Bu uygulama kendi başına yatağınıza altın paralar bırakmayacak. Planlamanın, mesleğinizin derinlemesine incelenmesinin ve kaynaklarınızın olgun bir şekilde yönetilmesinin yerini tutmaz. Eğer yanılsamalar arıyorsanız, burası sizin yeriniz değil. Ama bu uygulama size hak etme hakkınızı ömür boyu geri veriyor. Kendinizi sabote etmeyi bırakıyorsunuz. Etrafınızda her zaman uçuşan profesyonel ve kişisel fırsatlar nihayet hizalandığında artık başınızı eğmeyeceksiniz. Açık ellerinizi uzatacak ve onları kabul edeceksiniz. Para kağıt ya da sanal sayılar değildir. Para enerjidir, harekettir, devam eden bir yaşamdır. Bolluk, tükenene kadar peşinden koştuğunuz bir şey değil, yönlendirmeyi öğrendiğiniz bir frekanstır. Bozuk değilsiniz, kaderiniz lanetli değil ve emeğinizin muazzam bir değeri var. Sadece tamamen kendinizi savunma amacıyla hayatın ödüllerini size sunmasına izin vermeyi unuttunuz. Dünya sizden zaten çok şey istedi. Artık onun size karşılık vermesine izin verme zamanı. Şimdi size içten bir sorum var. Derin bir dürüstlükle düşünün.
Hayatınızda yeni ve bereketli hiçbir şeyin yer bulmasını engelleyen, sıkıca tutunduğunuz hangi kırgınlık veya sınırlayıcı inanç var? Yorumlara dalın ve bugün bırakmaya karar verdiğiniz şeyleri yazın. Kendi prangalarımızın başkalarının sözlerinde yansımasını görmek, kolektif iyileşmenin en güçlü biçimlerinden biridir. Bu sözler en derin gerçeğinizle yankılandıysa bu içeriği beğenin, abone olun ve bu videoyu kendini tükenene kadar çalıştıran ama asla ödüllerini almasına izin vermeyen birine gönderin. Bir sonraki toplantımızda kaybetme korkusu olmadan refahı nasıl koruyacağımızı keşfedeceğiz. O zamana kadar ellerinizi açık ve kalbinizi hazır tutun. Yolculuk başladı.